Hepiniz hoş geldiniz. Videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda geçmişimizde yaşamış, gelecekte yaşaması muhtemel ve günümüzde de yaşayan ilim adamlarımıza değineceğiz. Bunlardan Cemil Meriç Beyefendi'ye değineceğiz. Merhumun bizlere nasihatlarından bazılarından bahsedeceğiz. Tabii burada hepsini uzun uzun anlatmamız mümkün değil. Burada maksadımız tarihiyle barışık nesiller yetişmeli, genç, geçmişiyle barışık nesiller yetişmeli, kendisini bilen, nereden geldiğini bilen nesiller yetişmeli. Amacımız bu inşallah. Tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle bizim geçmişimizde bağlarımız kopartıldı. Bizim e, öncelikle geçmişi bilmemiz gerekiyor. Biz kimiz, neyiz, nereden geldik, tarihe ne kattık, dünyaya ne kattık, insanlığa ne kattık, bunları bilmemiz gerekiyor. Bunları bildiğimizde, geçmişi bildiğimizi bildiğimizde önümüze daha iyi bakmalıyız, daha iyi bakacağız diyor Cemil Meriç. İslam harflerinin bizi geriye götürdüğünü, İslam harflerinin bize ilimde, teknolojide zararlı olduğunu söyleyen kişiler o günkü şartlarda, o günkü dönemde Batı tarafından finanse edilmiş Batı'nın uşaklarıydı. Bütün Kur'anları yaksak, bütün camileri yıksak, bütün geçmişimizin izini silsek bile biz Batı'nın gözünde hala Osmanlıyız. Biz Batı'nın gözünde hala Müslümanız. Yani Türkiye eşittir İslam. Yine Cemil Meriç hocamız diyor ki Türkiye'nin aydınları din düşmanı değildir. Türkiye'nin aydınları e, İslam düşmanıdır. E, yine Cemil Meriç hocamızın bir sözü diyor ki üç kıtaya hükmetmiş, e, adaletle hükmetmiş bir medeniyetin çocuklarının hiç kimseyi taklit etmeye ihtiyacı yoktur. Cemil Meriç diyor ki imansız ve idealsiz gençler yetiştirdik. E, dinsiz ve imansız ideolojiler bunu fırsat bildi. Setleri yıkılan barajlar gibi ülkemize, İslam dünyasına, medeniyetimize dört bir yandan saldırdı. Aç itler gibi, köpekler gibi. E, Cemil Meriç hocamızdan birkaç güzel söz söyledik, birkaç ciddi kelam eyledik. İnşallah Cemil Meriç hocamızın ismini hafızanıza kısa da olsa kazırız. En azından Cemil Meriç'in bizim değerimiz olduğunu, bizim kulvarımızın insanının olduğunu, bizim davamız için mücadele ettiğini, bizim için düşündüğünü, bizim için kafa patlattığını az da olsa anlamışızdır. Gençlere, kitap okumayı sevenlere, özellikle de kendimize Cemil Meriç okutmalı, Cemil Meriç okutturmalıyız. Allah'a emanet olun.